Sosyal medyanın gündemine bomba gibi düşen o gelişmeleri izliyoruz.
Duysaydı var ya bu lafını. Sekiz tane kadın dövdüm ama bana sebebini sorun niye dövdüm diye. Lan bırak! Lan kadın dövmenin mantıklı bir yanı mı olur? Kadın dövmenin e, hangi haklı gerekçesi olur? Diyecek bir adam ya. Kadınları aşağılık
Lan bırak. <laughs>
Kız o şiiri az önce okuttum ya ben.
Bir sor bakalım Esin niye dövdün?
Herkes sever. Sen bir başka seviyorsun beni.
Bak yeni gözyaşlarımı sildim ama.
Herkes titrer sevdiğinin üstüne. Sen bir başka titriyorsun benim üstüme. Herkes güler.
Kalmadı ya.
Herkes ağlar. Sen başka gülüyor, bambaşka ağlıyorsun benim üstüme.
Peçete kalmamış. Kazağımla siliyorum şu an gözyaşımı.
Ve herkes gider. Sen bambaşka gidiyorsun benden. Herkes, herkes sevdiğinin peşinden koşar.
Bak burayı dinleyin.
Sen ise sürünüyorsun benim peşimden.
Sürünüyorsun benim.
Bir nefret, bir öfke böyle olmamalı. Aşk Kasım'da yaşanmaz. Aşk Bodrum'da olmaz. Aşk insanın yüreğinde olur. Yürek neredeyse Paris'te olur. Başkentte olur. Başkentte olur. Herkes sever.
Yeter gari yeter.
Ay gözyaşlarım
Yeter.
Kız bu kediden bahsetmesin.
kurudu.
Ta lisedeki sevgilim aklıma geldi. Yani böyle kalbim acıyor, dayanamıyorum artık ben bu şiire.
Hı.
Ah Ali ah ne aşk acısı çekmişsin ablam sen öyle.
Kalkıp bir tane adam çıkacak ergence tavırlarla.
Artık içeride bol bol şiir yazarsın Ali.
Ay o da mı girecek içeri?
Ali, Ali Fırat'ın o ses kaydını yine dinlesene lan bırak.
<laughs> Susun dalga geçmeyin.
Aşk Bodrum'da yaşanıyor güzelim. Bodrum sana ben Bodrum'a özelim. Senin için.
Herkesin orada birinin husumeti var. Ferdi'nin de benimle husumeti var. Yani Ferdi Aydın takmış diyor ki Seyhan Soylu'dur her şey. Yahu kardeşim senin bende bu kadar gözün mü var lan? Sen delirdin mi? Ay bu kadar homojenlik olur mu? Nasıl bir adamsınız siz ya?
Ali e, evet, e, Ali Bilek, Ali Birlik.
Bir de kadına buradaki insanlara
Ya bir de akıl fikirleri yok ha. Koyun gibi bak gelmişler yönlendirme hepimiz buyuz diyorlar. Ya sizin aklınız fikriniz yok mu? Gidin birbirinize akıl e, yani danışın, fikir danışın.
kardeşim bak bak ben size bir şey söyleyeyim mi? Chat'teki insanlar ne yazarsanız yaz- yazın. Canınız sağ olsun. Bakın canınız sağ olsun. Mübarek gün size şunu söylüyorum. Vicdani muhakemelerinizi lütfen yapın. Rica ediyorum. Orada bakın buradaki kadınlara, yani burada çok yoğun erkek olan bir e, sayfa değil. Burası kadın sayfası ve birçok e, arada sırada erkekler geliyor. Abi gibi, kardeş gibi fikirlerini beyan ediyorlar. Ağırlıkta yüzde doksanı kadın olan bir chat. Siz şimdi bu insanlara demediğiniz hakaret, soytarı diyorsunuz, hakaret ediyorsunuz, hırsız diyorsunuz, dolandırıcı onlar diyorsunuz, hain diyorsunuz, terörist diyorsunuz. Siz nasıl bunları söylüyorsunuz? Siz buradaki kadınları yok hükmünde mi kabul ediyorsunuz? Siz bu kadınlara değer vermiyor musunuz? Siz bu insanları sevmiyor musunuz? Yani hiçbiriniz bir tanenizi Ulan helal olsun bu kadına deyip Melan'ı, Melan'ımı boş verin, atın rafa, beni atın rafa. Burada onlarca kadın ablanız çıktı. Belki onlara selam verdiniz. Belki onlara Allah'ın selamını verirken severek dinlediğiniz kelamlar etti. Bunları yakıştırıyor musunuz o oradaki insanların, buradaki insanlara veya Pınar B K'daki veya Mehmet Sıddık'taki veya e, Mustafa Bey'deki veya e, Tahir Bey'deki bu insanların yayınlarına çıkan insanların siz terörist olduğuna nasıl inanabilirsiniz? Bakın bunların her biri, saydığım hepsi şu anda herkes yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde yirmi, yüzde yirmi oldu. Yani bu taraf yüzde seksen oldu, o taraf yüzde yirmi kaldı. Neden kaldı biliyor musunuz onlarda? Sizler kaostan besleniyorsunuz. Vicdani muhakeme yapamıyorsunuz. Bakın ilk başta ne söylenmişti? Tuğberk katil denmişti. E çıkmadı. Ne oldu? Daha sonra o insanın lez olduğunu söyleyerek Allah rahmet eylesin kadının bu sefer Çiğdem'e yöneldiniz. O yaptı dediniz. Evde adamlar var, grup yaptı dediniz lan. Bunları sizin ağzınızdan çıktı Ferdi Bey. Sizin ağzınızdan çıktı. Daha sonra Osman'ı aldınız, aşağıda öldürdü dediniz. Osman'a doğum günü partileri yaptınız sonra. Bircan'ı aldınız. Mesela Bircan'ı bugün ekranda izledim. Sultan zannediyorum mesaj atmış e, şeye Esra Hanım'a. Demiş ki madem demiş Bircan Hanım bu olayı önceden biliyordu. E gitseydi Bircan abla, şikayet etseydi savcılığa. E o zaman Çağrı niye tanıştırıldı? Katil olarak tanıştırıldıysa bunlar niye dışarıda o zaman demiş. Düşünebiliyor musunuz? Çok da doğru tespitler bunları. Hep ben söylediğim tespitler. Bircan eğer ki gidip savcılığa ifade vermiş olsaydı, vermiş olduğu ifadeyle kardeşim net olarak şunu söylüyorum bakın. Vermiş olduğu ifadeyle o zaman şu anda Güllü yaşıyordu ve halen sahnelere çıkıyordu. Halen evlatlarını ve o torunuyla e, vakit geçiriyordu kadın. Onun için bunun ölümünden müzdarip olan en büyük sebep bana göre Bircan Hanım'ın şikayet etmemesi kardeşim. Hiç kusura bakmasınlar. O zaman Çağrı hiç tanımıyorsunuz kardeşim. Gidin şikayet etseydiniz. Allah için konuşuyorum bak. İftira atayım diye yapmıyorum bunları. Veya herhangi bir dosyayı yönlendirmek için yapıyorsam namert ve şerefsizim. Bunu yapsaydınız o zaman be kardeşim. Bunu yapsaydınız be güzellikler.
Bir, bir, bir. Çaki. Çaki Ferdi, Çaki. Ulan e, Avarel. Kalkıp sahte hesaplarla gelip burada yazı mı yazıyorsun? Avarel. Ne oldu lan?
Olmadığımızı ispatlarız. E, ama abiye zarar verecek, abinin e, adını kullanıp e, herhangi olumsuz bir şey yapacak insanların da her zaman karşısındayız.
Vallahi ben anlamıyorum yani. Niye böyle şeyler? Oktay Gültekin yazın arkadaşlar Instagram'a bu arada. Bir de yani öyle bir hale geldik ki Oktay abi.
Biliyorum, biliyorum.
Kimsenin kimseye tahammülü kalmamış. Ve insanlara kendim, ben iki gündür kendimi ispatlayacağım, kendimi kanıtlayacağım diye ses tellerim gitti.
Ali Baba, sana bir şey söyleyeyim mi?
Bunlar evet.
Hiç kimseye hiçbir şey anlatmak zorunda değilsin. Kim nasıl anlamak istiyorsa sefa gelmiş, hoş gelmiş yani
Ya bir de
Bu
hiç.
ya bunu
arada Oktay Bey, hala bahsettiğimiz yayında sizin sesleriniz dinletiliyor.
Dinletilsin.
Evet, e, yani mektup yerine ulaştı.
ya ben
Siz de duydunuz arkadaşlar.
Ulaşsın abla. Ulaşsın ablacığım.
Saygılar.
Ulaşsın ablacığım.
Evet.
az insanda gurur, onur olur oğlum. Açın kendi yayınınızı yapın ya. Hiç mi burada haysiyet yok ya?
Ulaşsın.
Burada ne konuşulduğunu merak ediyorlar biliyorsun, tarla fareleri.
Ya açın.
Söylüyorum ablacığım bir daha. İnşallah bu ses kaydım da gider. Abiyle alakalı olumsuz kurulan hiçbir cümleye itibar etmeyin. Abi hiç kimseye kötülük yapan, Kalbini kıran bir insan değil. Farkındaysanız ulaşabildiği herkese yardım ediyor. Ee, yani böyle bir insandan kötülük gelir mi? Gelmez. Ben de kendisinin kardeşi olmaktan gurur duyuyorum. Yani gerekirse de ölürüm zaten. Ee, herkes hani kim nereye, kimi şikayet ediyorsa edebilir. Biz buradayız ablacığım. Hala devam ediyoruz bakın. Ben sizden müsaade...
Oktay abi bunlar şimdi diyor ki Oktay abi diyor Sedat Peker'in adamı değil mi diyor.
Ben adamı değilim ki kardeşim.
Orada Meliha'nın yayınında yapan Nuran, Nuran yapıyor bunu da.
Kardeşi kardeşi.
Şu anda Nuran yapıyor.
Yani ben adamın falan e, ortağı, arkadaşı falan değilim yani. Kardeşi olmaktan gurur duyan, uğruna ölecek biriyim ben. Hayatım boyunca abiye layık olabilecek şekilde yaşamaya çalışan biriyim ben yani. Bakın kaç dakikadır veya kaç saattir yayındayız. Biri mesela yayınımıza girip Oktay Gültekin bana bunu yaptı, Oktay Gültekin bana şunu yaptı dedi mi? Hepinize soruyorum yani. Kim ne isterse buyursunlar gelsinler ablacığım. Biz buradayız. Hala buradayız.
Selamünaleyküm. Hayırlı kandiller.
Aleykümselam.
Sağ ol, hayırlı kandiller.
Hayırlı kandiller.
Eyvallah, hayırlı kandiller.
Oktay abi bunlar zannediyorlar şaka yapıyoruz ha.
Abi biz kimseyi yani...
Abi sen şeyi bir isteği kabul etsene. Sana bir mesaj yazacağım.
Ben buradan nasıl çıkılacağını da bilmiyorum.
Ali.
Tamam sonra sonra.
Ya boş hemen bizim...
Tabii,
Ferdi Mustafa
Ferdi Baba.
Abi o beni tanıyor tanıyor. Benim abimi de tanıyor.
Tamam, olsun, Misafirim efendim abi.
Ferdi Baba. Ee, herhalde bir başka bir taraftan şey varmış da.
Ne varmış?
Ee, işte herhalde bizi şikayet falan edeceklermiş.
Sesleri Meliha dinletiyor
Ben normalde sen senin müsaadeni, müsaadeni isteyip yayından ayrılacaktım. Ama sen kapatana kadar yayındayım baba. Kim bizi nereye şikayet ediyorsa etsin buyursun.
Ya bunlar şaşırmış ya. Bunlar var ya Sedat Peker'le kendi kanka yapıyorlar. Adamlarını alıyorlar yayına, beni korkutmaya çalışıyorlar kendi akıllarınca.
E gelsinler babacığım bizim yayınımıza da gelsin.
Bunlar şaşırmış. Şu an seni de seni de Sedat abinin kardeşi olduğunu falan zannetmiyorlar. Biz blöf yapıyoruz yani. Oğlum manyak mısınız oğlum? <laughs> Bunlar gerçekten kafayı kırmış ya.
Mustafa'nın Mustafa yayınına Meliha'yı almış şu an. Orada bir program varmış, bilgin olsun.
Abicim Meliha'yla e, şey o Sıdık yapıyor.
Evet, Nuran Sıdık'ı dinletiyor.
Aynen Sıdık'la görüşüyorlar telefonda Nuran.
Boş verin tamam. Onların muhabbetini kapatalım abi, boş verin.
Abi onların muhabbetini kapatın ya.
Ya boş verin ya. Kötüyü, kötüyü boş verin babacığım. İyi konuşalım.
Ya Sedat Peker
Bizim, bizimle derdi olan, bizimle derdi olan birisi varsa buyursun gelsin yani. Şimdi ben böyle bu tarz konuşmayı da çok böyle hani sevmiyorum. Ee, biz kimseye bir şey anlatmak, ispat etmek zorunda da değiliz. Kim bizi nereye şikayet ediyorsa da etsin yani.
Aynen öyle. Yok yok kimse şey ya, o Instagram'dan takipleşiyormuş da yazacakmış da.
Bana mı yazacakmış?
Evet, Celal Ana.
Ya yazsın ne güzel işte bak tanıyormuş Celal Han'ı.
Yok ta- tanıma değil abi. Celal Han iki yüz tane çocukla da takipleşiyor.
Yazsın beni şikayet etsin abi.
Ne olmuş yani? Herkes
Benim bak benim, benim canım e, böyle parçam Celal Han kardeşim.
Acayip acayip diyaloglara gidiyorlar yani.
E, yani o böyle hani şey ya hani çok böyle yakışıklı böyle hani genç yani çok sevdiğim böyle E, bir çok böyle değer verdiğim bir insan, benim kardeşim.
Hı hı.
Bizi kim kime şikayet ediyorsa buyursun etsinler. Biz güzel muhabbetimize devam edelim yani. Kötü şeyleri şey yapmayalım hiç.
Aynen öyle.
Hatta bizi kıskan.
Bir umuttur yaşamak Sedat Peker yazdı chat.
Aynen bizi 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 kıskansınlar. Bizi seven gelsin.
Aynen.
Sevmeyen de kendi bilir yani. Yapacak bir şey yok.
Aslında bunun daha güzel yayınlar yapabiliriz. Böyle afişli perfect yapıp daha güçlü böyle yüksek kitlelere ulaşan. Çünkü insanlar şu an Sedat abi gerçekten çok özledi.
Aynen öyle.
Ee, Sedat abi de bu ülkeye gerçekten lazım.
Kesinlikle öyle. Rabbim e, inşallah abi daha güçlü, daha böyle herkese ulaşılabilir bir hale getirir. Ki biz elimizden geldiğince herkese yardım edebilelim yani.
Bir daha bir daha dipnot geçeceğim arkadaşlar.
Amin amin.
Sedat Peker'in değil Türkiye'de dünyada sözü geçer. Sedat Peker hiçbir zaman haraç isteyenlerin yanında olmaz. Sedat Peker'in hiçbir adamı da haraç istemez. Sedat Peker zulmün yanında olmaz. Sedat Peker'in en önemli noktası kadınlardır. Kadınlara zulüm gördüğü, kadınların öldürüldüğü hiçbir olayın içerisinde öldüren taraftan olmaz. Çocuklar...
Pilavcı videosunu biliyorsunuz abinin.
Evet.
Ee, küçük bir kızı abinin adını kullanarak tehdit ettiklerinde abinin o insana yaptıklarını mahkemede de zaten abi dile getirdi.
Evet.
Ee, bir daha söylüyorum, Allah'ım, Rabbim bu gecenin hürmetine abimi daha büyük, daha güçlü yapsın inşallah ki daha çok insana ulaşabilsin. Ee, bizim hiçbir zaman kötülükle, e, insanlara olumsuz davranışlarla hiçbir zaman işimiz olmadı. Ee, biz bizi seven herkesi daha çok seviyoruz. Ee, çünkü bu dünyadaki en güzel şey sevmek, herkesin birbirine saygı, sevgiyle yaklaşması. Şimdi ben canlı yayındayım. Bakın hemen hemen iki saat, bir, bir saati geçti değil mi Ferdi abi?
Evet, bir saat on dakika olur.
iki bin, iki bin küsür kişi şu an mesela dinliyor bizi. Ee, hiç olumsuz bir yazı yazıldı mı oraya? Oktay Gültekin şunu yaptı, Oktay Gültekin bunu yaptı diye. Çünkü biz her zaman şerefimizle yaşamaya çalışıyoruz.
Yok abi.
Ee, bizi tabii ki sevmeyenler de vardır illaki. Yani
Oktay abi bir şey söyleyeyim mi? Kendini kimseye ispatlamana gerek yok abi.
gerek yok diyorum işte.
Gerek yok abi. Hiç bu muhabbetlere girmeye gerek yok.
Az önce bundan bir on beş yirmi dakika önceki muhabbetimize devam edelim. Hep böyle güzel şeylerden bahsedelim, konuşalım.
Memlekete gidiyor mu memlekete?
Memlekete gidiyorum ama şu an e, biraz uzaklardayım. Allah'ın izniyle döndüğümde zaten e, hani işlerimi hallettikten sonra biraz da böyle hani rahatla, rahatlayıp boşa düştükten sonra ilk işim memleketime gitmek. Çünkü ben Harput'u çok seviyorum yani. E, Elazığlı olduğum için de çok gurur duyuyorum. E, yani elimden geldiğince gidip geliyorum. Mardin'e, Diyarbakır'a, e, işte Malatya'ya, ne bileyim.
Türkiye'nin her yeri bizim. Türkiye'nin her yeri bizim arkadaşlar.
Tabii elimden geldiğince de oradaki dostlarımı da ziyaret ediyorum. Hatta bir Urfa programı da yaptık yani.
Geçen hafta da yeni bir sistem kurdular. Geçen hafta da yeni bir sistem kurdular. Kürt'le Türkleri birbirlerine düşürmeye çalışıyorlar. Bunlar Kürt, bunlar Türk. Biz de dedik Türk de Kürt de kardeştir. Biz Aleviyiz, biz Çerkeziz, biz Kürdüz, biz Türk'üz.
Kesinlikle öyle. Bak, karakteriyle, şerefiyle yaşayan insan. Şimdi ben sana bir şey söyleyeyim. Gidip bir mahalleden bir ev tuttun değil mi?
Hı hı.
Şimdi gidip kapı komşuna şunu diyor musun? Sen Kürt müsün, Türk müsün? Ona göre seninle hani şey olacağım, komşu olacağım diyor musun?
Asla. Asla.
Tarihte dünyada hiç böyle bir şey olmuş mu?
Yok.
Olmamış. Abi Türk Kürt diye bir şey yok ha. Biz yani şimdi Çerkezidir, Lazıdır, şuydur, buydur. Bu dünyanın bütün ülkelerinde var. Yani sadece Türkiye'de yok. Böyle hani ırk.
Evet.
Dünyada binlerce ırk var. Şimdi bu her ülkede var. Ya Amerika'da işte siyahlar beyazlar muhabbetini dünyadaki herkes biliyor değil mi?
Evet.
Siyahlara yapılan Avrupa'daki ırkçılığı herkes biliyor. Bu dünyanın her yerinde var. Ama biz asla birbirimize kötülük yapan, birbirimizi küçümseyen, aşağılayan bir e, toplum değiliz. Bir ülke değiliz.
Biz her bakın her ırkla birlikte dünyaya kaç bin yıldır gelmiş, yaşamış ve hala da yaşamakta olan bir şeyiz yani ülkeyiz. Hiç bizim öyle problemlerimiz yok. Benim binlerce arkadaşım var yani.
Çok çok yakında bir daha söylüyoruz. Çok yakında inşallah. Dua edin arkadaşlar. Sizlerin dualarınız çok kıymetli. Şu an yayında bin, sizin yayında şu an bin sekiz yüz kişi var ama e, bu yayını en az üç yüz beş yüz bin kişi izleyecek.
Tabii ki.
E, yayınlarımız çok önemli.
Allah'ın izniyle.
E, sizin dualarınız da çok önemli. Sedat abi için de dua edin.
Evet.
Onun da vatanına
Lütfen dua edin. Abi daha daha güçlü bir hale e, gelsin ki e, daha çok insana yardım edebilsin. Hayatını insanların mutluluğuna adayan çok böyle e, büyük bir karakter abi. Onu hani çok sevdiğim için, Rabbim bunu bana nasip ettiği için de binlerce defa şükürler olsun. E, iyi ki böyle bir insan var. İyi ki bu e, ülkenin böyle bir evladı var. E, Rabbim abimi başımızdan eksik etmesin yani. Seven herkesin adına söylüyorum bunu.
Sedat Peker abimizin de şu an elini bir kez daha öpüyoruz. E, aynen öyle.
Binlerce, yüz binlerce defa.
Onun da bu olayda bize destek verdiğini biliyoruz.
Kesinlikle öyle.
Gönlümüzün beraber olması yeterli zaten. Başka bir şey beklentimiz yok.
Kesinlikle öyle.
Biz bu cellolarla cullolarla baş edebiliriz. Zaten böyle durumlarda destek istememize gerek yok.
Gerek yok, gerek yok.
Oktay'ım seni bir dakika yayından atacağım.
Bazı kitleler için canlı yayın...
Tekrar bir şey yap. Şey, bir şey geldi.
Tamam baba, tamam.
E, uyarı geldi de neden geldi bilmiyorum.
Tamam, tamam.
Bir şeyi yanlış kullandık herhalde.
Şikayet falan etmiş.
Tekrar bana istek yolla.
Tamam, tamam.
Oktay Bey'in herhalde söylediği bir şey, ha, siyahileri söyledi ya, ondan geldi herhalde. Oktay'ım tekrar istek yolla. Arkadaşlar Oktay Gültekin bizim kıymetli bir dostumuzdur. Sedat abinin de bir kardeşidir. Ee, dediğim gibi.
Biliyorum.
Şey dedik ya Oktay.
Evet, evet. Bir, bir, bir cümleyi kurduk ya, o yüzden, o yüzden evet.
Amerika'daki o siyah yüzlülere şey dedik ya. Ondan ha. Sen anlıyor musun?
O yüzden.
Ben ben anlamıyorum da şimdi jeton.
O yüzden. Yo, yo, ben, ben de anlamıyorum. Yani biz zaten hani bir kötü niyetle söylemedik de e, iyi ki böyle kurallar da var bu şeyde, platformda.
Evet.
E, bundan sonra daha çok dikkat ederiz. Yani demek istediğim şu, biz hiç yani her şeyimizle biriz. Kesinlikle aile arası bağlarda, komşuluk, mahallelik, semtlik bağlarında hiçbir zaman böyle problem yaşanmadı. Bunu dile getiren e, insanlar da zaten buradan rant elde etmek isteyen insanlar. E, hiç böyle bir problem yok yani, ben çok gezdim çünkü doğuda.
Evet.
Herkes birbirini çok seviyor yani. Beni zorla koluma girip yaşlı bir amca Mardin'de, eski Mardin'de koluma girip evine götürüp çay içirip yemek yediren bir insanla ben tanıştım yani. Ee, aynen öyle.
Vallahi benim de bütün arkadaşlarım Doğulu. Vallahi işte, bak ben mesela Rizelilere bayılıyorum. Rize inanılmaz insanı içten. Ben Rize'ye çok giderim.
Evet.
Rize'ye gidince e, Trabzon'dan bindiriyorlar beni. Rize'den e, Trabzon'a gidene kadar ağlıyorum vallahi. Hiç onlardan ayrıldım diye. Rizelileri çok severim. Trakyaların içinde büyüdüm. Trakyalar çok iyidir. Acayip iyi komşulardır. Onları da çok severim.
Hayatım boyunca hiç kötülük görmedim. Benim de çok tanıdığım var Trakyalı. Çok da neşeli insanlar.
Aynen öyle.
Yani abi baksana, hani ülkemizin en ucundan diğer ucuna kadar e, çok güzel özelliklerimiz var bizim.
İnşallah bu sorunlar da ortadan kalkar yani.
Aynen öyle.
Başka bir şekilde siyaset yapılır inşallah.
İnşallah.
E, çünkü yani olmuyor. Bakın o kadar uğraşıyorlar, ne yaparlarsa yapsınlar olmuyor. Bölünmüyoruz yani. Ha. Çünkü temele aşağıya inildiğinde e, mahallelere, semtlere, ailelere bu sorunu yansıtmaya çalıştıklarında bakıyorlar ki böyle bir şey yok. Başaramıyorlar yani. E, o yüzden hiç böyle şeylere itibar etmeyelim.
Bu arada herkesin tekrar kandilini kutluyoruz.
İyi. Evet, evet, evet. Rabbim tüm dualarımızı kabul etsin
Tekrar
İyi kandiller.
inşallah.
iyi kandiller. Tekrar e, ellerinden öpüyoruz Sedat Peker'in, Sedat Peker abimizin, reisin. Ondan sonra bir daha söylüyorum, hiç kimse ve hiç kimse Sedat Peker'in adıyla sizi tehdit ederse ilk yapmanız gereken şey savcılığa gitmez, gitmek arkadaşlar.
Evet, savcılığa gidip dilekçe ile
Herkes tanıdığını söylüyor. Bakın şu anda bile Oktay Bey burada. Öbür taraftan YouTube'dan bizi verip durun şimdi Celal'ini arıyorum falan yapıyorlar. Ee, ya ayak abi zaten.
istedikleri, bakın abi de abi de dahil olmak üzere e, yani bakın bir daha söylüyorum. İyi ki Rabbim e, benim hayatıma böyle bir insanı nasip etti. İstedikleri herkese her şeyi söyleyebilirler. E, ben senden müsaade isteyip ya, hani yayından çıkacaktım. Şimdi bu durum böyle olduğu için hala yayındayım.
Yok çıkalım yavaş yavaş biz de çıkalım.
He, e, hala yayındayım. E, veya hani zaten bizi gördüler. Kim ne isterse sosyal medyadan ulaşabilir. Bizi...
Adam zaten bakın sizinki gibi, sizin çıkarttığınız Sedat Peker'in kardeşi gibi çakma bir profille gelmedi. Kendi adı, soyadı, Instagram adresi var. Bakabilirsiniz.
Tabii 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 tabii.
Bu arada buradaki herkesten Oktay Bey'i takip almasını ama istekte bulunmamasını istiyorum. Hemen bir şeyler yazmayın. Reise şunu de, reise bunu da. Böyle bir şey yok arkadaşlar. Sedat Peker'e hiç kimse şunu yap bunu yap demez, diyemez.
Biz diyemeyiz abi. Vallahi billahi yardım et, şunu yap, bunu yap gibi bir cümle kuramayız. Bunu söyleyen insanlara da inanmayın.
İnanmayın. Aynen öyle.
E, çünkü bu durumdan dolayı da birçok kişiyi mağdur ettiklerine biz şahit olduk.
Evet.
Bakın kesinlikle böyle bir şey söyleyemeyiz. Yanında yan yana, bakın yan yana olsak bile vallahi billahi yan yana olsak bile yine de söyleyemeyiz.
Herkes Oktay'ı takip alsın.
Çünkü abinin en hassas noktası burası. Görüp şahit olduğu herkese e, yardım etmeye çalışıyor.
Evet ben bile çok kızıyorum onu. Hani e, Sedat abi değil. Ben bile annem bana gelip ya şuna şöyle yap dediği zaman gıcık oluyorum mesela. Diyorum ki ya söyleme.
Abi şimdi sana bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi buradan şimdi buradan şov yapamaz mıydık?
Etrafımda zaten dolu yani.
iki bin, üç bin kişi, belki dediğin gibi üç yüz beş yüz bin kişi izleyecek. Biz buradan şimdi şov yapamaz mıydık?
Evet. Şova gerek yok abi.
Şunları yaşadık da bunları yaptık da şu şöyle oldu da hayır onu yanlış biliyorsunuz, o işin doğrusu bu da. Bakın bunlar kuru sıkı e, karakterdeki insanların şeyleri, hareketleri, cümleleri, davranışları. Ba- abiye elimden geldiğince, mesela abi kitap okumayı çok seviyor ya, ben de kitap okuyorum.
Evet.
Abi tüm olayları organize edip e, yönetebiliyor ya.
Evet.
Ben de abi örnek alıp o şekilde yaşamaya çalışan biriyim. Hayatım boyunca hiç kimsenin kalbini de kırmadım bu arada. Hiç kırmadım yani.
Kesinlikle.
Yani çok da açık sözlüyüm. İçimde ne varsa hemen söylerim. E, layık olmaya çalışan bir insanım. İnanın, vallahi billahi öyle.
Vallahi Oktay ben de tebrik ediyorum. Seni gayet iyi yetiştirmişsin kendine. Ee, burada da herkes çok sevdi seni.
Ferdi abi bak inan bana öyle.
Dikkat et.
Ee, biz bu şekilde abiye layık olmaya çalışıyoruz. Bunun dışındaki insanların kurduğu hiçbir cümleye itibar etmeyin.
Ben Onur Selmi'yi çağıracağım da buradaysa bakayım dur ne diyecek.
Boss da tekrar sese gelmek istiyor Boss. Biri atla dedi ama anlamadım. Bu arada Oktay Bey takip ettik sizi Instagram'dan da.
Ben de ben de şu an hani konuşuyoruz ya, bu hani olayı bilmediğim için e, yayın kapandıktan sonra arkadaşların hepsini takibe alacağım.
<laughs> Evet.
E, bir daha söylüyorum. Biz bizi seven herkesi daha çok seviyoruz. Allah hiç kimseyi eksik etmesin hayatımızdan.
Oktay Bey, Vedat Bey hala Sakarya'da mı?
E, pardon bir daha e, şey yapabilir miyim? Söyler misin?
Vedat Bey diyorum hala Sakarya'da mı?
Yani e, yok. Şu an başka bir yerde.
Birkaç kere birkaç kere orada biz Karasu'da bir dostumuz vasıtasıyla karşı karşıya gelmiştik.
Evet, evet, evet. Amca sürekli gidip geliyor ama yani şu an başka bir yerde. Ee, evet, şu an başka bir yerde kendisi.
Onu da çok severim ben. O da çok değerli bir insan.
Tabii ki, tabii ki, tabii ki, tabii ki. Yani bir de mesela bunlar insanların duyup bildiği mesela şeyler, iyilikler. Ee, bir de hani daha duyulmayan, bilinmeyenler var. Ee, hemen hemen bu duyduklarımızın belki elli altmış katı kadar. Ee, şimdi abi böyle bir insan. Dediğim gibi biz de ona layık bir şekilde aldığımız nefesi bile ona layık bir şekilde almaya çalışıyoruz. Ee, burada bizi seven herkesi biz daha çok seviyoruz. O yüzden hiç başka olumsuz hiçbir cümleye şey yapmayın, itibar etmeyin.
Bu arada bir, birkaç tane bot profilden şey yazıyorlar. Sedat Peker'in adını Ferdi kullandı. Arkadaşlar bir daha söyleyeceğim.
Sedat Peker'in adını Ferdi Aydın evet kullandı. Kullandığı için de biz kardeşleri olarak gurur duyuyoruz. Ferdi Aydın'ı da çok seviyoruz. İstediği zaman istediği yerde de abinin adını telaffuz edebilecek bir insan kendisi. Ee, şerefiyle de namusuyla da yaşayan bir insan.
Allah razı olsun.
Ee, yani tabii ki kullanacak. İnşallah abinin adını senin gibi insanlar kullanır. Yani e, hiç de hayatımızdan
Allah razı olsun.
Ferdi Bey, gene o
eksik olmaz yani senin gibi insan.
Biz de biz de biz de bir saniye Onur Sermik mi?
şeytanlar YouTube'da toplandılar.
Bir ihtimal gelebilir bir saniye.
Oktay Bey,
Ben e,
Buyurun.
Sedat Sedat Bey'in ve Burcu yengeç.
pardon buyurun İlknur Hanım.
Acaba başka bir burç olma ihtimali var mı? Çok yengeç özellikleri görmüyorum da.
Ee, abla e, çok böyle inanan, itibar edilen, hani e, çok böyle şey yapmıyor. Hani e, evet yengeç.
Aha.
E, yani çok şey yapmıyor. Hani evet Burcu'nun özelliklerini taşıyan bir insan değil. E, şimdi abi e, çok değişik bir, hani gerçekten çok farklı bir insan.
Evet hiç değil.
Yani konuştuğu zaman mesela bir konu hakkında e, konuşurken sizinle öyle bir cümle kuruyor ki siz abinin sizden duymak istediği cümleyi söylüyorsunuz. Yani çok derin düşünen, çok farklı düşünen bir insan. E, ben bir türlü mesela o boyutunu çözemedim abinin. E, çok şey böyle. E, yani çok değişik bir insan.
Oktay e, bu arada Onur Sermik'i biliyorsun değil mi?
Biliyorum, biliyorum, biliyorum.
Onur Sermik'in de selamı var. Onun da birazdan yayını başlıyormuş.
Ben de
Sistemi kuruyormuş. Ofisteymiş.
tamam, tamam.
E, bir dahaki yayını Onur Sermik de bizimle gelmek istiyor.
Sen de tabii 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 sen de çok selamlarımızı söyle.
Şöyle yapalım.
Ee,
Bir dahaki sefer birkaç da ünlü alayım. Ee, birkaç da Sedat abinin kardeşlerinden alalım.
olur.
Böyle güzel Sedat abi yayını yapalım.
Olur.
Bu Cello'yu Cullo'yu konuşmaya gerek yok.
Olur.
Onları ben hallederim.
Tabii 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 biz rica ederiz.
Bir daha söyleyeceğim arkadaşlar.
Bizi seven istediğimiz herkes de yayına gelir yani.
Benim Sedat abinin adını evet benim Sedat abinin adını kullanmaya bir Asla kullanmam.
Ünlü, ünsüz.
İki, Sedat abi, ben canımı veririm. Sedat abinin adını kullanmam. Bu da iki, alttan yazdıranlara söylüyorum yan yayından. Sizin gibi biz cello değiliz. Biz sizin gibi yüz kişiyi de ipe bağlar gezdiririz. Onun için bizim Sedat abinin, biz Sedat abi en fazla anlatır, iyi olduğunu anlatırız. Biz kimsenin adıyla iş yapmayız.
Aynen öyle. Biz kötü şeyler yaşamayı, kötü şeyler yaşamayı isteyen insanlar değiliz. Allah bizden uzak etsin. Ee, yani kalbiyle böyle kalbi güzellik dolu insanlar inşallah bizi sever. Ee, birlikte oluruz. Ee, hani kötü insanlar da bizden uzak dursun. Ee, yani Allah'tan bunu istiyorum bu gecenin hürmetine.
Boş sessize geçsene boş. Sessiz alsana.
Abi ben çıkacağım da.
Yayını...
Oktay abi görüşürüz abi. Ferdi abi ben çıkıyorum, işim var.
Allah'a emanet ol. Çok memnun oldum.
Ben de kapatıyorum.
Oktay abi sana özelden yazdım abi.
Yayını yavaş yavaş kapatalım.
Tamam tamam tamam.
Mesaj sana zahmet.
Ben biraz dinleneyim, biraz dinleneyim.
Görüşürüz abi.
Biraz dinlendikten sonra
Ferdi Bey, sağ olun, var olun.
Tamam abi, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Ferdi Baba seni çok seviyorum. Allah'a emanet olun.
Dikkat edin. Hayırlı akşamlar.
Eyvallah.
Ali'cim Boz, tövbekar.
Buradaki konuştuğumuz ablalardan da hepsine sevgi ve saygılarımızı hani iletiyorum.
Bir şarkıyla bitirelim. Ali şarkıyı koysana.
İyi ki tanıştım.
Reis'e gösterilir ancak.
Çok teşekkür ediyoruz. Bir umutlu yaşamak değil.
Allah razı olsun.
Efendim Mehmet.
Instagram'a bir baksana.
Ha?
Instagram'a bir baksana mesaj.
Bakacağım şimdi.
Kirve ben e, mahkeme tarihini yazacağım sana, tamam mı?
Oktay Bey ben şimdi demin de Ali Yedibela Reis, Reis Sedat Peker üzerinden de dalga geçer şekilde Ali'nin üzerine de gidiyorlar.
O arkaya gitse de duymuştur.
Sıdık
Abi geçsinler, boş verin.
Abi dur dur şu muhabbetlere gitmeyin.
Ya bir şey
Boş verin, girmeyin o konulara. Girmeyin o konulara.
Yanlış anlamayın. Bir insanın bir insanın yetimliğiyle, öksüzlüğüyle dalga geçen namerttir, namussuzdur.
Ben de ben de
Boş verin abi, muhatap
Hiçbiri var, hakkımı helal etmiyorum.
yetimim. Bakın ne kadar güzel, ne kadar güzel insanlarız. Tabii ki bizim hakkımızda kötü konuşanlar da olacak.
Onlarla muhatap olmayın. Bu konuya katmayın. Boş verin.
Allah büyük, Allah, boş verin.
Görüşeceğiz.
Hiç hiç muhatap olmayın, hiç konuşmayın, cevap vermeyin. İnanın bana bakın.
Yaz, Ali şarkıyı açar mısın?
Yani küfür, küfür, küfür edene bile, bakın küfür edene bile cevap vermeyin.
Alttan da yaz abi.
Hiç muhatap olmayın.
Onlarla sahnede görüşeceğiz.
Aynen öyle.
Ali sen on tane adam edersin oğlum. Yetim olsan ne olur? Olmasan ne olur? Önemli olan adam olmak.
Müslüm Baba diyor ya rahmetli, yakarsa bu dünyayı garipler yakar.
Aynen öyle yani.
Biz de, biz de yetimiz yani. Ben de yetimim yani. gayet de gurur duyuyorum yani.
Ben de yetimim. Ben yetim değilim, ben de yetimim.
Ben yani gayet de gurur duyuyorum yani.
Bir umuttur yaşamak Sedat Peker yaz abi. Ulan değil on kişi, yüz bin kişi gelin. Korkan namerttir oğlum. Görüşeceğiz, seans öyle.
Adam var göstermelik, gürleme sada eser. Adam var adam gibi, harbiden racon keser. Genç bir adam tanıdım, gereği kadar kibar. Reise gösterilir, ancak böyle itibar.
Ancak
Reise gösterilir, ancak böyle itibar.
Hep Sedat Peker yaz. Reis Sedat Peker. İnşallah yakında o da ülkesine kavuşur.
Allah'ın izniyle.
Çoluğu çocuğu başka ülkede değil bu ülkede yetişir.
Bizi, bizi seven herkesi biz daha çok seviyoruz. Ee, Ferdi Aydın gibi bir dostumuz da hayatımızda olduğu için çok da şanslıyız. Çok da mutluyuz. Ee, Ferdi Aydın'ı da çok seviyoruz. Ee, yani abinin adını kullanıp e, o böyle konuşan arkadaşlar da lütfen bizden uzak dursun. Yalan yani, o cümlelerin hepsi yalan.
Yanlış yanlış.
Ee, yalan yani. Keşke böyle şeyler yapmasalar. Ee, biz böyle iyi güzel şekilde yaşamayı Allah'tan diliyoruz. Kötülük yapan hiç kimseyle işimiz yok. Ee, yani inanmayın. Sadece bunu söylüyorum. Küfür eden bile olsa muhatap almayın. Engelleyin, çıkarın hayatınızdan yani. O işi uzatıp konuşmanın bir anlamı yok.
Adam var menfaata satar Kardeşini. Adam var arkadaşa kurban eder başını. Genç bir adam tanıdım gereği kadar kibar. Reise gösterilir ancak böyle itibar. Reise gösterilir ancak böyle itibar.
Herkese hayırlı akşamlar diliyorum. Oktay'ım, Allah razı olsun.
Allah'a emanet olun. Ferdi Baba bir daha söylüyorum.
Seninle özelden konuşuruz.
Görüşürüz.
Kim bizi kim bizi nereye şikayet etmek istiyorsa, kim bizi nereye, kime şikayet etmek istiyorsa edebilir.
Ömer'im numaranı yazacağım sana.
Bir daha söylüyorum.
Ya bu dolandırıcılar seni de öbürleriyle karıştırırlar. Çakma profilde.
Ya boş ver abi, biz kardeşlerimize, bizi sevenlere söylüyoruz. Abilerimize, ablalarımıza söylüyoruz. Bizim alnımız açık. Her zaman da inşallah birlikte olacağız bundan sonra.
Onur Sermik tekrar selam söyledi. Özellikle yayın yapmak istiyor bizimle.
Sen de sen de sen de çok selam söyle Onur'uma.
Bir afiş yapacağız, olmadı büyük bir yayın yapacağız. Büyük.
İnşallah aynen öyle. Aynen öyle.
Milyonların izleyeceği bir yayın yapacağız.
Ee, her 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 dakikada zaten birlikteyiz Ferdi Baba, biliyorsun.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Ferdi Bey, unutma bir sır kelimesi var. Reis.
Eyvallah abi.
Aynen.
<laughs>
Allah'a
E, eyvallah.
Görüşürüz canım.
emanet olun.
Hepinize saygılarımı
Herkese hayırlı akşamlar.